Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarını dinlemeyip, üst geçidi kullanmak yerine, araçların hızla geçtiği yola geçtiler, kaza geliyorum dedi. Biraz sonra olacaklardan habersiz, o anları kameraya çeken arkadaş, korku dolu anları kaydetti. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Dün akşam saat on sekiz sıralarında Büyükçekmece Güzelce mevkiinde iddiaya göre, bir hastanede çalışan üç hemşire arkadaş, mesai bitiminde kaldıkları lojmana dönmek için yola çıktı. Hemşirelerden ikisi, hemen yanlarında duran üst geçidi kullanmadan yolun karşısına geçmek istedi. Arkadaşlarının defalarca uyarmasına rağmen iki kadın araçların hızla geçtiği yoldan karşıya geçmeye başladı. Hemen elli metre ilerideki üst geçidi kullanmayıp yola atlayan iki hemşireden biri tam karşıya geçtiği sırada, otomobilin hızla vurmasıyla ağır yaralandı. Olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Durumu ağır olan hemşire, ambulansla hastaneye kaldırılırken, sürücü ise gözaltına alındı. Yaşanan kaza anı cep telefonuna yansıdı, iki arkadaşını üst geçitten geçme konusunda uyaran kadın o anları kaydetti. Defalarca üst geçidi kullanmaları için arkadaşlarını uyaran kadın, kaza anını saniye saniye kaydederken, kaza öncesinde, ben defalarca uyardım üst geçidi kullanmıyorlar. Kız bir şey olacak bak, gibi konuşmalar da kayda yansıdı. Evet dostlar, umarım durumu ağır olan hemşire en kısa zamanda atlatır ve kötü bir haber almayız. Geçmiş olsun. Bu tarz hatalar yapmamaya dikkat edelim lütfen. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek